Cahil Ertem. Oo, çok kritik.
İyi akşamlar, iyi pazarlar sevgili seyirciler. Spor Toto Süper Lig'de on altıncı hafta heyecanı devam ediyor dedik. Dün itibariyle biliyorsunuz Galatasaray zorlu olimpiyat deplasmanından, Beşiktaş deplasmanından iki sıfırlık galibiyetle ayrıldı ve Beşiktaş'la aynı puanda. Sevgili seyirciler, Beşiktaş ligin en iyi oynayan takımı denilen Beşiktaş, sezonun en iyi takımı denilen Beşiktaş, son yılların en iyisi denilen Beşiktaş, son yılların en kötü futbolunu oynuyor, en kötü dönemini geçiriyor denilen Galatasaray'a iki sıfır kaybetti. Daha doğrusu Galatasaray'a karşı da kaybetti. Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'a karşı da yenildi. Fenerbahçe'de olimpiyatta iki sıfır galip gelmişti. Galatasaray'da olimpiyat stadında iki sıfır galip geldi. Sezonun en iyi oynayan takımı denilen Beşiktaş olimpiyat stadında yok. dörtte dört oldu sevgili seyirciler.
Hayda.
dört maçta galip gelemedi siyah beyazlar olimpiyat stadında. Evet, siyah beyazlarda neler oluyor? Galatasaray'da ise şu anda zafer şarkıları söyleniyor. Gerçekten müthiş bir başarı oldu. Hamza Hoca ilk derbisini oynadı, kazandı. İsmail Kartal ilk derbisini oynadı, kazandı Fenerbahçe ile beraber. Ama Bilic Beşiktaş'tayken her ne hikmetse bir derbi galibiyeti yok.
<laughs> Özür dilerim.
Ya Rasim bir hani bir bir anons edeyim ya.
<laughs> E ne yapayım yani? Slaven Bilic'in dehasını bu kadar anlattınız.
Ya bir anons edeyim. Ya bir en azından bir ya bak Sinan Hoca bir kutlayacak.
Slaven Bilic'in dehasını anlattınız. Daha derbi yok.
Biz seni kutladık. Bak hani ben seni kutlayacağım.
Pardon, pırıl pırıldır Slaven Bilic, özür dilerim.
Bir kat.
Pırıl pırıldır değil mi Sinan Engin?
Ya adam pırıl pırıl demedi ya.
Slaven Bilic pırıl pırıldır.
Bırak da bitirsin ya.
Pardon, buyurun.
Şimdi e, bir Abdülkerim Hocam size konuştunuz. Ahmet Hoca'nın hiç sesini duymadık hocam.
Evet. Buyurun, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Masanızın üstü kablo dolu hocam.
<laughs> Evet, buyurun.
Kablolar.
Buyurun beyefendi. Ne, ne soruyorsunuz?
Yani ciddi söylüyorum, kablolarla falan.
E fark etme işte, o telefondan şey oluyor, şarj oluyor falan falan.
Şarj oluyor falan.
Evet, buyurun.
Evet, nasılsınız hocam?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Çoluk çocuk iyi mi?
Efendim?
Çoluk çocuk iyi mi?
Ellerinizden öperler hocam. Çok teşekkürler, sağ olun. Sizinkiler nasıl hocam?
Allah iyilik versin sevgili. İyiler Allah'a şükür.
Köpeğiniz nasıl?
İyi.
İyi mi?
Ellerinden öper.
Ellerinden öper. Hocam köpek niye elini öpsün?
Abi konuya gelin, sıkıldım abi. Araba plakası, Oğuz'un şeyi.
Başlığınız ne hocam?
Neyin?
Başlığınız nedir hocam? Başlığınız?
Ama Sinan Engin haklı hocam.
Neyin ne?
Başlığım ne?
Evet.
Hani başlık ne?
Slaven Bilic
Slaven Bilic
adam değildir demezsin.
diyemem de şöyle bir şey söyledim. Yani Bilic bir kere de bir derbi kazan gibi bir başlık attım.
Çok uzun bir başlık oldu hocam.
İçerikte ya onu kısaltır arkadaşlar, Sabah gazetesindeki arkadaşlar.
Evet.
Oo, bizim sabah grubu.
Gerçekten bir takım düşünün ki şampiyonluğun en önemli favorisiydi başlama vuruşuna kadar. Bir takım düşünün ki iyi top oynuyor ama bir takım düşünün ki birkaç yıldır hiçbir derbi maçını Kazanamıyor. Tabii. Ama bunun haricinde bir takım düşünün ki oynamadan iki tane derbi kazandı.
Bravo hocam.
Bu da Galatasaray.
Ölüsü, ölüsü.
Düşün, Fenerbahçe maçı normal şartlar altında Fenerbahçe'nin çok rahat kazanması gereken maçı seksen beş doksan artı ikide falan kazandı.
Ölüsü kazanıyor.
üç puan. Fenerbahçe'ye karşı, şampiyonluk yarışındaki arkadaşına karşı. Bu akşam da maç sıfır sıfıra bağlanmışken bir duran top, duran top demeyelim de duran toptan gelen bir orta neticesinde arka direğe yakın yerde Melo'nun vuruşu. Çok kötü bir maç. Hayatımda ben böyle kötü maç. Yani özellikle ilk kırk beş dakika, kırk yıllık futbol hayatımın en kötü kırk beş dakikasıydı.
Stat, stat rezalet. Stat rezalet.
Stadı da söylüyorum. Bak açık söylüyorum. Hani siz zaman zaman söylüyorsunuz ya
Kimse yok.
Kim yaptı o statı ya?
hashtag. Hani hashtag açıyorsunuz ya Allah rızası için.
Hashtag'imiz beyaz futbola sor.
Tabii bir de ben bir hashtag açayım mı?
Aç hocam bir eştek bakayım.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, size sesleniyorum. Sayın Davutoğlu Başbakanımız. Sayın muhalefet liderlerimiz. Olimpiyat stadındaki soygunu araştırın. Türk futbolundaki en büyük parasal Ergenekon Olimpiyat stadındadır.
Kesinlikle. Doğru.
iki yüz elli milyon doları kimler indirdi? Yazıktır.
Yazık.
Ahır olsa ahır olmaz. Hiçbir şey yapamazsın olimpiyat stadı, biliyor musun? Yıkın kardeşim. Yıkın. Bugün maç bir sıfır doğrudur.
Evet.
yedi golü Beşiktaş. Arkasından her kim diyorsa ki geçen haftaki Atiba'nın kırmızı kartı doğru.
Evet.
Düdüğümü on beş yıl evimde duran düdüğümü alırım, yutarım. Midemden bağırsamdan da çıkmaz. Bugün de Sneijder'in el hareketi böyle uzansa, biraz daha kolu uzun olsa gözüne sokacak.
Bir görsün hocam, bir dakika geniş görsün.
Bir dakika kardeşim.
Aa, Serkan bir gelsene.
Veli'nin de tutup adamı itmesi kırmızı kart değildir. Buna kırmızı kart diyen eski hakem, yeni hakem.
Evet.
Kabzımal, yani kabzımal derken Erman'ı kastetmiyorum. Simitçi, çaycı, siyasetçi, artist, herkesle tartışırım. Uilenberg'den Collina'ya kadar. Yok böyle bir şey. Böyle itmeye, kendisine parmak gösterip bu, kol kısalığından dolayı ulaşamayan Sneijder'i suratından itmek kırmızı kartsa
Yok değil mi?
Değil diyorsun.
ben bu işi burada bırakıyorum.
Hocam.
Büyük takım olmak, büyük antrenör olmak derbi kazanmak da olur.
Slaven Bilic büyük antrenördür.
Kenarda yalandan, kenarda yalandan antrenör öyle ne o dördüncü hakemle, orla burayla kavga etmeyle olmaz Bilic.
Oo, çok önemli laflar.
Bak ben sana söyleyeyim Slaven Bilic. Anadolu takımını, Anadolu takımını, takımına normal standart bir antrenör de getir. Slaven Bilic olmana falan bu kadar seni metiyeler falan sana düzmemize de gerek yok. Anadolu takımını zaten normal bir hocayla da yenersin. Hiç fark etmez. Bu kadro çıkarsın yazarsın.
Evet.
Ama be kardeşim bugün değiştirdiğin oyuncular da yanlış. bir sıfır mağlupsün. Çıkardığın oyuncu Sosa takımın en iyi oyuncusu. Çıkardığın oyuncu Olcay takımın en iyi oyuncusu. Çıkardığın oyuncu Demba Ba takımın en iyi oyuncusu.
Hani taktisyendi?
Birinci çıkaracağın oyuncu Demba Ba'dır. Birinci. Antrenörsen senin ustalığını orada göreceğim. Çünkü yürüyor.
Belli. Demba Ba belli. Çünkü oyunun sistemine baktığın zaman Demba Ba'nın hiçbir şey yapamayacağını bugün anlaman lazım. Bak ben size bir şey anlatayım mı Galatasaray'la ilgili? Biz Beşiktaş Galatasaray maçı oynadık Ali Sami Yen'de. Bir kavga çıktı.
iki bin üç mü?
Bak bize ben size söyleyeyim. Abdülkerim bir kavga çıktı tünel.
Biliyorum evet.
Bak ne oldu?
Soyunma odası koridorlarında evet.
Ha.
Hayır hayır hayır. hayır. Önündeki farklı değil. Evet. Ali Eren sahanın içinde bir kavga etti.
iki bin üç.
O Ali Sami Yen'in tünelini biliyorsun. Evet.
Evet. Evet.
Hocam hani oradan geliyorsun en sondadır. Misafir oyun hani misafir. Evet. Misafir en sondadır. Bütün takım biz oradan tünelden böyle gidiyorsun ya. Galatasaray'da buradan geliyor. Bütün Galatasaraylı futbolcular bizim soyunma odasının önüne geldiler. Ben menajerim. Bir tane futbolcu var, onu istiyoruz diyorlar. Sahada küfür etmiş Beşiktaş'ta bir oyuncu onlara. Bütün takım haline geldiler.
Ve Galatasaraylılar.
Kramponlarla Galatasaraylılar. Ondan sonra Galatasaray bakın çirkeflik derken bakın çocuklar konuştu gitti.
Sen nasıl engelledin?
Neyse bak çirkeflik derken bu anlamda diyorum takımdaşlık, çirkef farklı bir şey. Abi hırçın takım olacaksın, agresif takım olacaksın, kavgacı takım ama ama kavgacı derken böyle değil.
Aynen.
Hakem burada Cüneyt Çakır Veli'yi korumamıştır arkadaş.
Tabii tabii.
Atmıştır.
Tabii.
Korumamıştır.
Mesela
Sonra ya derbi maçı biraz gergin olur ya.
Derbi. Ne yaptı biliyor musun hocam Cüneyt Çakır? Ben sana söyleyeyim. Bugün ne yaptı biliyor musun? Oh dedi geldi dedi. Tak koydu rahatladı.
şimdi
Attı rahatladı. Maçı kendini rahatlattı.
Sinan, Sinan dürüst bir şey konuşalım mı?
Maçta sıkıntı var. Maçta sıkıntı var.
Dürüst bir şey konuşayım mı?
Atayım dedi maçı bitireyim dedi biliyor musun?
Hocam, hocam, hocam,
Ben hakem olsaydım.
Attı.
hocam,
Attı maçı bitirmedi mi hocam?
Veli, Veli.
hocam bir şey söyleyeceğim sana.
Hocam. Attı. Attı maçı bitirmedi mi?
Hocam,
E tabii ondan sonra on kişi kolay değil.
Attı maçı bitirdi.
hocam bir şey söyleyeceğim. Ka- hakemlik yaptın yıllarca.
Biraz.
Değil mi? <laughs> Biraz tamam.
Evet.
Bursa mesela bu maçı.
Zafer, zaferi kazanan benim, konuşamayan da benim.
Kahve molası. Konuşturacağım. Tamam. Kahve molası.
Protesto ediyorum.
Gece ikiye kadar, en az ikiye kadar.
Abi ne zaferi ya, bırak Allah
Kahve
Ama bir dakika
aşkına
molası.
on saniye, on beş saniye sadece.
Kardeşim.
Devam.
beş saniye.
Evet.
Şimdi Cüneyt'le ilgili ilk defa bu akşam biraz acıtıcı konuşacağım. Niye?
Hocam yapma ne olursun.
Oyda.
Hayır hayır ben onun abisiyim.
Hocam bir kahve molası. Bir kahve molası olsun hocam.
Bir dakika kardeşim, acı kahve içeceğiz ama acı
Abi diyorsun ceza yiyorsun. Boş ver.
Beşiktaş'ın
kahve acı konuşacağız.
Kısa bir kısa bir ara.
şampiyonluk ihtimali kalmamıştır kardeşim.
Ya Rasim ne diyorsun kahve molası?
Birazdan anlatacağım. Beşiktaş bitti.
Kahve molası. Rasim sakin ol.
Beşiktaş'a Allah taksiratını anlatacağım birazdan.
Rasim. Ya Rasim ne taksiratın arkası?
Bitti kardeşim, konuşturmuyorsunuz
Hadi.
Bir dakika bunu
Serkan.
Beşiktaş bitti.
ispat etmem lazım.
Reklam. Hocam kahve molası.
Millet bize çamur atıyor, bakın bakayım.
Dökme.
Hocam yapma.
Bak bana.
Hocam dökme.
Hocam yapma.
Bak bana.
Oho hocam.
Ya hocam üstüme
Ya mesela bir tane pozisyon var.
Ya Rasim ne yapıyorsun?
Hocam.
Ertem.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Ertem bir tane pozisyon
Ya
Ben onu istiyorum
var.
kırk dakika oldu.
kardeşim.
Ya Sinan Serdar gitsin.
Ertem.
Sinan
Hocam üstüme
Ertem,
Serkan
Engin'i göster, Sinan Engin'i.
Ertem bir tane pozisyon var biliyor musunuz?
gitsene reklama. Sinan abi sonra gidelim ne olur.
Ya bak Slaven Bilic'e bir tane bir sahne var mesela.
Sinan abi.
Hadsiz, hadsiz bir sahne var. Devre arası abi. Sen Melo, sen kimsin kardeşim ya? Slaven Bilic'e gidiyor, sarılıyor. Bir şey anlatıyor falan böyle bak bak. Bir şey Bilic onu itikliyor ya.
Bilic'te kolunu aldı itti böyle evet.
Bu ne demek abi yani? Bu nasıl bir hadsizlik?
Onu yapsanıza bir, onu bilmiyor çünkü seyirci bilmiyor.
Bu, ha şöyle bak bak. Hani böyle bir bak.
Biliyor.
Bak devre arası insanlar evveliyatını bilmiyor. Dur be Rasim, dur be.
Rasim yapma ya. Ya Rasim şu atkıyı çıkart ne olursun ya.
Devre arası evveliyatını bilmiyor.
Ama ama, ama bir kutla bizi.
Hayır hayır Rasim. Bir dakika ya kutlarız seni kardeşim.
Peki tamam gel.
Al atkını bir daha dur be ya.
Heh.
Devre arası pozisyonu anlatıyorum. Devre arası maç bitti ya dedim ki ya bu bir işte kardeşim bizim arkadaşlarla seyrediyorduk.
Tamam. Ben orayı görmedim devre arası.
Şimdi ben Bilic'im, sen Velo'sun, gel.
Dinle dinle. Evet. Dinle arkadaşlarla seyrediyoruz. Ya dedik ya çocuklar hepsi Beşiktaşlı bizim işte e,
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Cici pırıl pırıl olmuş.
Ya bu Bilic dedik. Evet pırıl pırıl evet. Koray, Sinan, Şinasi, Erdem. Evet. Çok pırıl pırıl çocuklar.
Pırıl pırıl.
Dinle dinle hocam bak
Pırıl pırıl çocuk.
Erdem
dinle.
Evet, evet.
bizim Erdem.
Burada tamamıyla tamamıyla şirinlik yapıyor bir. İkincisi Bilic'te hiçbir samimiyeti yok. Bir futbolcu teknik direktöre o tip muamelede bulunamaz. Böyle gel bakayım buraya yancı muamelesi.
Evet.
Allah Allah.
Ya hoca anlatayım sana falan.
Yeter. Ben hakem miyim burası sürekli?
Hayır hayır sen yakınsın sarılıyorum.
Sürekli ya.
Tamam ver.
Bir şöyle tak.
Tebrik ediyorum.
Beyler
Hayır hayır hayır.
Tebrik ediyorum.
sizler, sizler tamamıyla, tamamıyla üçüncü dünya ülkesindeki
Bir tak bir tak. Bir bak ooo bak yakıştı.
Ya hocam yapma Allah aşkına
fundamentalı ve mantaliteyi bir
Göster göster Sinan Engin'i göster.
sen ya.
müsaade edelim. Ben
Anlatsın
Hocam sen de
sinirlendim.
hocam, dinleyelim hocamı.
inanmıyorsun.
Bir müsaade edelim.
Söylediğine
Ya Melo'nun gol sevincine sallıyor.
He he.
söylediğine sen
Bunu da centilmenlik diyor.
Melo'nun gol sevincine sallıyor.
Buna,
Sonra kalkıyorsun hocam
ya
o çok terbiyesiz.
medeniyetten bahsediyorsun.
Bitti mi?
He, saygılıysa saygılı
Hocam hayır bak. Hocam çeliştiğin
bir dakika.
davransın.
nokta şu, özür dilerim.
Bir dakika dur. O zaman o zaman bir Ertem.
Çeliştiğin nokta şu hocam. Melo'nun gol sevincine sallayıp adam gidiyor elini omzuna atıyor.
Bir dakika dur. Ertem dur dur.
Bitti mi beyler?
Anlamadım
O zaman bir
Bitti mi beyler?
hocam seni.
dakika.
Ha.
Yiyorsa Bilic'e salla. Bilic'in yaptığı ona ters.
E nezaketsizlik dedim ya.
İtikledi.
Ne?
Bilic de onu itikledi.
Nezaketsizlik. Bak şimdi sen Bilic'i anlatayım. Bir defa Bilic kendisine bir futbol arkadaşı.
Tebrik ediyoruz.
Futboldan sonuç olarak futbolcu, hakem, antrenör bir yuva bunlar. Gelip de çıkarken maç sıfır sıfır iken ve o anda maç son derece centilmen giderken bir futbolcunun kendisinden on on iki yaş büyük abi statüsündeki bir adamın omzuna sarılıp bir şeyler anlatmasında hiçbir sıkıntı yoktur. Ama Bilic'in onun elini atması son derece alaturka ve son derece nezaketsiz, görgüsüz bir davranıştır. Şimdi gelelim Melo Efendi'ye.
Yapma hocam.
Melo borderline kişilik bozukluğu ile ilgili sıkıntıları olduğu için ne yapıyorum?
Oo.
Gol attıktan sonra sadece köpek sevinci yapmadı.
Abi.
Topal sevinci de yaptı. Topal sevinciyle otuz dakika önce kendi elini atan sözüm ona Bilic'e o düşük kapasitesiyle gönderme yaptı. Şimdi bunların hiçbirisi bizim gö- bir adamın topallığıyla alay etmek düşük kapasiteli en masumu.
Düşük kapasitesiyle demeyelim hocam ya. Ama onu onu alay etmiyor ki hocam orada yani.
Anlamadım. Anlamadım. Şey, Bilic'in bir ayağı aksıyor ya, orada köpek sevinci yaptıktan sonra bir ayağını aldı.
Bir dakika ben bunu hiç düşünmemiştim.
Hocam yapmamıştır öyle bir şey, yapmayın.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Gözlerimle gördüm.
Bir dakika
Yok hocam.
Hocam olur mu ya hocam?
bir dakika bir dakika bir
Ben
Yok.
dakika bir dakika.
Hocam yapmayın
gözlerimle gördüm.
Önemli bir şey bir dakika
hocam, olur mu
Beyler ben
öyle şey ya?
bir dakika.
Bu çok...
yer miyim beyler? Siz giderken ben geliyorum
Hocam,
Hocam bir dakika ben
beyler.
hocam hiçbir futbolcu bir insan...
ben karşı çıkmıyorum. Yok. Bir şey, ben bir şey soracağım.
Yaptı Melo. Yapmadıysa benim adım Ahmet Çakar değil.
Bak bir dakika.
Bakın bakalım görüntülere.
Allah Allah.
Çok değişik bir şey.
Yok hocam.
Beşiktaş'ın liderliği Galatasaray'la oynayana kadardır. İki hafta önce bunu söyledim mi söylemedim.
Bak çok tahrik edici konuşuyorsun ama Rasim yani
Bir dakika.
Bırak hakkı ama abi.
yani.
Beşiktaş'ın liderliği Galatasaray'la oynayana kadardır dedim ve dediğim çıktı.
Ertem. Oynayalım. Evet. Çıktı, kim lider oldu
Nasıl Sinan
Beşiktaş
Rasim?
Engin?
kazanıyor. Ay
Nasıl?
Rasim kim lider oldu?
Bir dakika, bir dakika, bir kesmeyin bir dakika, be.
Beşiktaş kazanıyor. Bak böyle yapıyorlar. Bak dinle.
Kesmeyin ya bir dakika ya.
Dinle ya. Dur dur dur.
Dinleyin daha konuştun mu?
Bir bitirsin Sinan abi,
Serkan dur dur. Sonra
Engellemeyin
bir
konuşacaksın.
artık.
bitirsin.
Hayır konuşacak.
Bu
Dur
Konuşmadan bir
terördür,
ya.
bitirsin.
terör.
Dur.
Ay burada Rasim'e haksızlık yapıyoruz,
Ertem.
Yeter ya, yeter ya.
bitirsin ama. Evet, ilk defa Rasim'e haksızlık yapıyoruz diyor.
Üç saniye. Üç kelime.
Yeter ya, yeter
Sinan.
Üç kelime bak.
ya.
Beşiktaş kazandığı zaman hemen böyle yapıyorlar. Karar verdiler bu sene Beşiktaş zaten şampiyon yapacaklar. Hemen bunu araya sıkıştırıyorsunuz.
Buyur Rasim, devam et.
Buyur Rasim.
Rasim ben de şunu sorayım.
Abicim ben futbol adamıyım. Bir şey, ben objektif bir insanım. Ben bir şey söyleyeyim.
Ne bir şeyiz hakikaten, biz güreşçiyiz biliyor musun?
Ben takarım.
Ben eski baş harfliyim.
Beyler Türkiye, Sinan Engin futbol adamı. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin Kırkpınar baş pehlivanıyım.
Takarım. Dinle dinle. Hocam. Hocam. Hocam ben
İlk iki sene baş altında güreştim.
Ben gidiyorum kardeşim.
ben gocunmam.
Yağlı'da. Bak cildinden de
Dinle beni.
Ben gidiyorum.
belli oluyor.
Hocam.
Yani sen objektifsin, biz değiliz.
Ben gidiyorum.
Sen futbol adamısın, biz güreşçiyiz.
Bir dakika. Dinle.
Kırkpınar baş pehlivanı Ahmet Çakar.
Dinle beni. Dinle.
Bir de kısmetle
Kire.
Ahmet Bey.
yapın beni, kısmet.
Kire.
Bilir misin kısmet?
Ahmet Bey.
Ecele pehlivanı, ecele
Deriden.
Kırkpınar'da.
pehlivanı.
Voleybol mu neyim ben?
Şey,
Voleybolcu mu?
Kırkpınar.
şey, şey buz pateni.
Bu
Dinle.
Şahan.
İnce ince.
Dur.
Yağlı güreşleri istiyorum arkadaşlar.
Şahan Gökbakar
Kırkpınar'cığım.
Güreşleri istiyorum.
çekip koysun Instagram'a şunu.
Bak Kırkpınar pehlivanı Ahmet Çakar. Bir dakika.
Göster.
Kırkpınar bir dakika dur.
Ya kendini futbol adamı yapıyorsun,
Ben
Şahan, Şahan
bizi pehlivan, futbol
anlatamadım hocam, hayır hayır.
Gökbakar.
yapıyorsun.
Ben objektifim.
Ya bırakın bu işleri ya.
Bak dinle.
Ben objektifim diyorsun, biz
Ben bilemediğim,
Galatasaray.
değiliz.
Lay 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 lay.
bakın, bakın.
Ne yapıyorsun oğlum Rasim?
Yenemediğim, yenemediğim, yenemediğim bileği öperim.
Rasim ne yapıyorsun?
Yeri geldiği zaman da onu tebrik etmesini de bilirim. Bana Rasim söyledi.
Şok gibi öp.
Hiç fark etmez, gocunmam. Bu benim, sadece ben bunu bak.
Bravo.
Ertem, istemiyorum Kırkpınar pehlivanı.
Sadece ben bunu elbiseme takarım. Bakın buraya.
Bak şu yakıştı yakıştı.
Sonra, sonra, sonra.
Farklı değil.
Güreşçi.
Öyle değil. Benim, ben sadece buna takarım.
Bırak, istemiyorum beyler. Azıcık ciddi olmak istiyorum. Bu gece en azından saat bire kadar futbolu konuşalım.
Bravo. Evet.
Hocam daha ben konuşmadım.
Futbolun güzelliklerini konuşalım.
Hocam ne konuşuyoruz? Basketbol mu konuşuyoruz?
Ya şimdi sakın beni böyle...
Hocam basketbol mu konuşuyoruz?
Hayır hayır.
Hocam
Konuşalım da şimdi ben
Ahmet abi
güreşçi.
biliyorum.
basketbol mu konuşuyoruz?
İçeriye talimat yer miyim? İçeriye talimatı verdin.
Ahmet abi.
Bir
Gözleri küçüldü yine.
Daha
tane başaltı pehlivan
Hocam yine
bir tane.
bulun. Kafaya
küçüldü.
Ertem ben gidiyorum.
Ahmet'i monte edin. Bizi pehlivan yapacaksınız.
Hocam.
Sinan'la entrika yapacaksınız.
Hocam vallahi bravo.
Hocam.
Ertem
Hocam.
Ya bırakın bu işleri ya.
ben gidiyorum.
Otur, otur yerine otur.
Rasim otur. Rasim.
Kardeşim daha benim
Otur.
Bir reklama
yorum yapmadım.
Otur.
gideceğiz.
Otur.
Ne reklam mı?
Bir kahve molasına gideceğiz.
Gene mi reklam? Ama
Kahve. Dur.
O zaman ben müsaade edeyim.
Dur kahve molasına gideceğiz. Bir dakika.
burada ilk defa aa
Ya Rasim bir şey söyleyeceğim.
Ya tak ne var, biz objektif adamız ya.
Rasim bana bak bir şey, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Biz objektif futbol adamıyız ya.
Oo, çek çek. Çekin.
Karşımızda güreşçiler var.
Ya bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika sana bir şey söyleyeceğim.
Oo, tebrik ediyorum.
Sevgili seyirciler ben programa başlar bak benim attığım tweet var. Evet ben Beşiktaşlıyım ama mikrofonu takana kadar Beşiktaşlıyım.
Doğru.
Maçı seyrederken de dediği gibi saçımı başımı falan yolmadım.
Hocam güreşçi mi?
Hoca güreşçi.
Hocam güreşçi mi?
Ben güreşçiyim ama kısmeti, kısmeti giyene kadar güreşçiyim.
Ben saçımı başımı yolmadım. Saçımı başımı yolmadım.
Yani
Ben
ben de buz patenciyim.
üzülerek seyretmişim.
Buz patenciyim ben de.
hocam bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Galatasaray için sarı kırmızı sarı kırmızı takım.
Bir öp.
Bu takım yüzünden ben evliliğimi yaptım zaten.
Ya bırak ne
O.
Biliyorsun San Sebastian'a giderken evlendim, Galatasaray'ın maçını anlatmaya giderken ben iki bin yılında Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandığında en büyük Galatasaraylı'dan daha çok bak en büyük ya ya bir müsaade et, en büyük Galatasaraylı'dan da
Ha. Doğrudur, doğru. Biliyorsun ben de Kopenhag'dan geldim bugün. Kopenhag'da. <laughs> Ya artık beni konuş.
daha çok sevindim.
Bir tane çocuk var.
Beni konuşturmadıkça ne yapacağımı
Bak en
Ertem.
bilemiyorum.
büyük en büyük Galatasaraylı'dan daha çok sevindim.
Instagram'da, Instagram'da bir tane çocuk
Bak Allah.
Şimdi
var. Taha diye bir çocuk var. Soyadını söylemeyeyim, Taha diye.
hı.
Daha adam mıdır?
Adam falan değilmiş. <laughs>
Ya oğlum saymayın bunlara ya.
Hadi.
Siz nasıl bir zihniyetsiniz ya?
Hocam bir anons yapsana, bir reklama gidelim,
Ey reklam.
Ya
kahve molası
Mahmut,
daha konuşamadım.
desene. Hocam bir anonsa
Mahmut Kafe.
Konuşamadım kardeşim.
Mahmut Kafe.
Daha bir cümle ettim, beni tut.
Kardeşim Mahmut Kafe. Dur lan Rasim ya. Dur bir dakika sus ya.
bir
Rasim'e çok
Ya reklam var.
anonsa gidelim mi? <laughs> Bir anons.
Mahmut Kafe.
Konuşamadık.
Afiyet olsun.
Can I be your super?